Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Bugün konumuz, bugünkü konumuz her zaman iyi olmaya çalışmanın nedenlerini inşallah açıklamaya çalışacağız. Her zaman iyi olmaya çalışıyorsak, herkese yaranmaya çalışıyorsak ve kimseye hayır diyemiyorsak burada bir problem var. Bunlarla alakalı yedi tane nedenimiz var. Birinci, birincisi Rabbim iyi insan olmak için kendimizden vazgeçmemizi istememiş. Böyle bir şey yok. Hayır diyemiyoruz çünkü sevilmek istiyoruz, reddedilmek istemiyoruz, kabul görmek istiyoruz ve sürekli evet diyoruz. İçimiz hayır derken biz evet diyorsak ne oluyor? İşte iç ve dış çatışmadan dolayı buhranları yaşıyoruz. O yüzden Rabbim ne demiş bize? Sen önce kendini öncelemelisin. Önce can, sonra canan. Eğer hayır dememiz gerekiyorsa karşımızdaki insana ben bunu yapamam, bu benim için zor gelir, bu benim için ağır gelir diyebilmeliyiz. Niçin evet diyoruz? Evet, korkularımızdan dolayı, reddedilme korkusundan dolayı evet diyoruz. Halbuki korkmaya en layık olan Allah'tır. Allah adaletli olmamızı ister. O yüzden adalet, kendimize karşı da adaletli olmamız gerekiyor. İkinci nedenimiz saygınlık istiyoruz. Fakat içimizde buna başka bir şeyle karıştırıyoruz saygınlığı. Herkes benden memnun olsunla karıştırıyoruz. Kimse incinmesinler, kimse incinmesin, beni övsünler, bana sırt dönmesinler istiyoruz. Halbuki böyle bir şey yok. Bu sefer Allah için değil de insanlar için çabalıyoruz. Ve maalesef insanlar için çabaladığımız zaman her zaman bir hüsrana uğruyoruz. Bu iyilik gibi gözükebilir ilk başta bize. Fakat kendi içinde huzurlu değilsin. Çünkü kendine rağmen evet diyorsun ya, o yüzden kendi içinde kendine huzursuz hissediyorsun. Çünkü sürekli kendine şunu soruyorsun. Acaba beğendiler mi beni? Acaba beni anladılar mı? Acaba beni kabul gördüler mi? Dedikçe insan gibi değil, insanların insanların tepkilerinin gölgesi gibi yaşıyorsun. Yani insanlar benden ne beklentisine giriyor düşünerek o beklentilere göre kendin şekil alıyorsun. Yani gitgide kendinden uzaklaşıyorsun. Sen susuyorsun, gülümsüyorsun, karşındakiler mutlu olsun diye. Sonra şunu anlıyorsun. Sen seven değilsin, kendini sevdirmeye çalışansın. Halbuki Allahü Teala sev diyor. Kendini sevdirmeye çalış. Başkaları için yaranmaya çalış. Başkalarına hep evet de demiyor. Sadece sev diyor. Bu kadar. Çok daha kolay. Komplike değil o kadar. Sen yardım eden değilsin. Kötü görünmek istemeyensin. Yardım ediyorsun çünkü insanlar yardım etmiyor, gaddar demesinler diye düşünüyorsun. Sen seni itmesinler. Her defasında kendinden bu şekilde yavaş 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 ödünç veriyorsun ve her verdiğin ödünçte aslında kendi özünden, kendinden uzaklaşıyorsun. Halbuki Allah korkmaya, korkulmaya daha layıktır. Takvamızı, yaptığımız her şeyi Allah rızası için yapmalıyız. Takvamızı Allah için kuşanmalıyız. Sorumluluk bilincini Allah için üstlenmeliyiz. Ne yapıyoruz? Herkesi memnun etmek gibi bir derdimiz olmamalı. Çünkü herkesi memnun etme ihtimalimiz Yok, sıfır. Tek Allah'ın memnuniyetini gözetmeliyiz. Saygın olmak istiyorsak başkalarına yaranmaya çalışmanın yerine onurlu yaşamaya çalışmalıyız. Allah'ın ayetlerinde buyurduğu gibi ebrarlardan, alliyünlerden, mugarreplerden, müttakilere imam olmaklar, olanlardan, ashab-ı yeminden, adaleti ayakta dik tutanlardan olursak eğer, kalbimizde samimi olursak eğer, zaten insanlar bize saygı duyacaktır. Samimiyettir din. Din samimiyettir.